Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdiki videomuzda bu, bu kadar Labubu açıyoruz.
Labubu açıyoruz. Dur Deren dur çekil.
Bu kadar.
Şu kadar bakın.
Bu kadar.
Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı.
altı tane labubu açıyoruz.
altı tane labubu.
Açıyoruz.
Şimdi ilk benimkiyle başlıyoruz.
Evet. Kiminkiyse o açacak. Kiminkiyse o açacak.
Bunu bunu açıyorum arkadaşlar.
Şöyle. Deren gel yanıma, gel yanıma.
Şimdi nereden açılıyor? Ha, buradan.
Evet. İşte işte arkadaşlar çok güzel. Bu arada hayatımızda hiç bunu almadık.
Aha, bu ilk kez.
Yeni. İlk, ilk ve hiç bilmiyoruz ne olduğunu. Dur ilk önce hangileri istediğini söyle.
Ha.
Paketi açmadan hangileri istediğini söyle.
Ee, ben bunu istiyorum. En üstteki. Şu sarılı olan.
En üstteki. Başka var mı? Dur. Aa başka da var arkadaşlar. Bir de şuralarda da. Bu da şuralarda da var.
Aa! O zaman ben şunu istiyorum, o kadar.
Burada da Secret, Secret ve şu yeşilli renkli olan.
Tek secret.
Umarım hayatımıza ne çıkacak.
Ay.
Gözlerini kapa. İlk bize, ilk arkadaşlara gösterelim.
Mercan.
İlk arkadaşlara gösterin. Çıkartıp arkadaşlara göster.
Ee, bu ne? Bekle, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Bunu bekle, bu Mister mi? Ha.
Bakalım, bakalım.
Ha, Mister değil.
Mystery galiba.
Bu, bu. Ay, o Laybear. Bakın göstereyim.
Ha, evet, Bear.
Arkadaşlar bana bu geldi.
Evet. Şimdi sırada
Mercan dur bekle. Hayır Mercan, takmadım. Takmadım.
benim, dur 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 bak benim. Bak Kutay'dan sonra benimki vardı. Benimki. Sonra bak seninki. Sonra seninki.
Bakın arkadaşlar böyle oldu. Çok tatlı. Hepsini bir yer buradaki kapıya koyacağız ve bir fotoğraf ve bir video.
Arkadaşlar have a seat var.
Ama hemen çekelim çünkü çünkü bir kutu iki dakika sür, sürmek açmak, o yüzden çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar have a seat.
Hadi hızlıca.
Have a seat'i hızlıca açıyoruz. Bu have a seat istediklerime hemen bakıyorum. Ee, Ben siz
Dur Mercan. Hangisininki Deren'inki olsun? Deren, aa bu seninki. Tamam mı?
Evet arkadaşlar durun ben bakıyorum.
De, Mercan'dan sonra sen açıyorsun.
<clears throat> Zizi istiyorum. Zizi, Sisi, o oku.
Bekle, bekle. Bu Mercan'ın mı? Bu, bu Deren'in mi? Açık. Açık açık.
Bu Deren'inki. Bu benimki.
Tamam, al.
Arkadaşlar e, şunu istiyorum. Bu e, bu şu yeşil olan.
Mercan zaman harcamıyordum hadi.
E, şu Secret ve Sisi hangisi? Ve Sisi istiyorum.
Hadi hadi hemen açalım.
Şimdi hemen açıyoruz.
Mystery var mı? Var değil mi?
Var var tabii ki.
Tamam, mystery.
Mystery'den de istiyorum. Bunun açılma yeri olmadığı için böyle.
Bekle biz de.
Aa böyle.
Benim iki tane.
Ver ben açayım mı?
Yok ben açacağım.
Şimdi Deren de hemen söyle istediklerini. Deren hangileri?
Ben
Deren hayır bunda bunda bunda.
Arkadaşlar böyle.
Hangisi?
Arkadaşlar kart falan çıkmıyor.
ben bunu açacağım.
Deren hayır bundan. Bundan hangileri?
Arkadaşlar bunda secret bumuş. Ben secret'tan çok istiyorum.
Bence bundan, ben de bu, ben de bu, bu, ben de bu, bu, ben de bu,
Secret'tan çok istiyorum. Umarım secret çıkar. Arkadaşlara ilk gösteriyoruz. Arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar Deren de bu pizzalıyı ve bunu istiyor.
ben de.
Bu donatlıyı.
Arkadaşlar bir de em, şu pembe olan var ya, bir de pembe olan, bir de şu pembe var ya.
Deren gel senin için açayım mı? Buraya bu. Ha tek kapı.
Arkadaşlar bir de şu secret'ın yanında pembe var ya, bir de onu istiyorum.
Tamam. Bak bak buradan açıyorsun. Buradan.
Kutay şu pembe olanlarını da istiyorum.
Tamam.
Kim çıktı? Kim çıktı? Ee, kim çıktı?
Ver ben bakayım.
Kim? Dur ben bakacağım. Dur kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı?
Şu çıktı. İyi iyi çıktı. Ya Mercan zaman harcıyoruz. Gösterelim.
Arkadaşlar hangisi çıktığını anlamadım.
Bu çıktı.
Şu galiba çıktı. Zizi çıktı. Zizi. Arkadaşlar Zizi çıktı. İstediğimden çıktı. Yes!
Hadi Deren hadi aç aç.
Çabuk.
Şimdi Mercan bırak. Mercan çekil.
Deren kamerayı doğru göster.
Deren hadi gel. Hadi gel hadi gel. Deren hadi gel yanımıza. Gel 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 gel.
Gel yanımıza. Heh.
Şimdi Deren açıyor.
Ay.
Deren'inkini söylemiştik, pizza ve donatlı istiyor. Deren.
Bende pizza var ki Deren o zaman donatlı ister.
Hayır yeniden istiyor. Yeniden istiyor.
Ha.
Açayım mı böyle bak. Açayım mı böyle bak. Deren gözünü kapat.
Kapatın, kapat gözünü. Kutay ilk önce arkadaşlara göster.
Oh. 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 Deren bak sana donatlı çıktı.
Donatlı mı?
İş yani.
Aa Kutay bana da bundan çıkmıştı.
Donat. Hı hı.
Bu da ananaslı. Arkadaşlar bende de ananaslı var.
Bence acaba senin buna ne çıkacak? Hadi hemen aç hemen.
Pizzalı ananas.
Arkadaşlar
Deren,
Ben çok severim.
ben, ben, ben bakın ben secret istiyorum.
Deren ver bana, ben onu buraya koyayım.
Ee, donatlı istiyorum. Şuradaki bubble tea'li istiyorum. Şu üstteki bubble tea ve kalpli.
Bence hayır. Bence her zaman ilk istediği çıkıyor. Her zaman ilk ne dediysen o çıkıyor.
Benimki.
İlk ne dedim? Secret dedim. Arkadaşlar düzgün açılmadı.
Tamam, o zaman secret çıkar. Yani Snake Tag'a her zaman öyle çıkıyor.
Bunu da açacağım.
Snake Dur o benim.
Tamam.
Bu benim.
Yok Deren'in de. Dur Deren, hafiflik mi ağır mı?
Mercan hayır bu, bu Deren'in de.
Evet bu Deren'in.
Deren.
Arkadaşlar açıyorum açıyorum açıyorum.
Deren hangisini istiyorsun? Bunlardan hangisi? Bence bu ikisi de nadir.
Arkadaşlar Bubble Tea''ler çıktı.
Baba. Bubble tea ne?
Bubble Tea''ler çıktı.
Bubble tea ne?
Şu Bubble Tea'den çıktı.
Ha güzel. Koy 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 koy.
Ondan istiyordum. Ondan istiyordum. Ondan istiyordum. Arkadaşlar ondan istiyordum. Yes! Hep istediğimden çıkıyor.
Evet.
Ve ilk aldım Labubu da secret çıktı.
Benim.
İkinci de secret çıktı. Hey şanslı kız. Şanslı kız benim.
Hadi şimdi Deren.
Karşınıza.
Deren hangisini bu? Deren bu misterleri istiyor.
Aç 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 aç.
<laughs> Aa, Mercan'ınki çıktı.
Bu da bana da aralı çıktı.
Mercan'ınki çıktı arılı.
Arkadaşlar hep bana çıkan çıkıyor.
Deren hadi gel buraya da koyayım.
Açıyoruz. Şimdi ben şu tavşandan istiyorum.
Ah.
Şundan istiyorum. Um, green, green and ikisi secret.
Koleksiyonumuzu şimdiden göster.
Bu iki secret'ı hayatta bilmiyorum. Bu iki secret'ı hayatta bilmiyorum. İkisini de bilmiyorum. İkisini de bilmiyorum. Çabuk açıyoruz.
Ve bu sonuncu.
Bekletmeden. Sonuncu mu?
Ha, sonuncu. Al, altıncı. Hadi bakalım açıyoruz.
Arkadaşlar çok istediklerim çıksın. Arkadaşlar secret olabilir, secret olabilir.
Paket de, paket de çok güzel. Mercan'ı bekle, Secret'ta hatırla.
Aynen paket çok güzel.
Secret'ta şu eşya var. Bu eşyalar var mı?
Aynen.
Var. Oo, ve bir de yüz kırk dokuz. Bu da yani bayağı bir nadir arkadaşlar. Bekle, ne çıktı? Ne çıktı?
Elis çıktı. Elis'ten istiyordum. Green çıktı.
What the, what the frog?
Green'den istiyordum arkadaş.
Bu çıktı.
What the frog çıktı. Aa!
Şimdi size bütün şimdi size bugünkü Deren çekil.
Çıldıracağım.
Şimdi size bugünkü bütün Deren kafanı çek. Deren kafanı çek.
Deren kafanı çek, kafanı çek.
Bütün koleksiyonlar bunlar bugünkü.
Çok tatlılar ya.
Bugünkü yeni koleksiyonlar bunlar. Şimdi de burayı toplamamız gerek. Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de böyle bir çanta var.
Like ve abone olmayı unutmayın. Bu videomuz çok güzeldi. Hadi bay bay.